Sayın Bakanım hoş geldiniz. Bakanım hoş geldiniz.
Süreç içerisinde de sizinle çok daha burada Kayseri'ye önemli yatırımların gideceği ve sizin.
Vermek suretiyle biz Hatay'a geçtik. Burada tabii her türlü ihtiyaç arama kurtarmadan başladı. Sonra en son teröristi de etkisiz hale getirmek suretiyle bu terör belasından asil milletimizi kurtaracağız. Bunda azimliyiz, kararlıyız. Bu manada efendim operasyonlar hala devam ediyor. Alçakların saldırılarının hiçbiri karşılıksız bırakılmadı. Bunlara gerekli karşılık verildi, veriliyor. Mehmetçik yoğun bir şekilde zor arazi şartlarında, zor iklim şartlarında mücadelesini büyük bir başarıyla, büyük bir kahramanlıkla, büyük bir fedakarlıkla sürdürüyor çok şükür. İşte en son on iki terörist etkisiz hale getirildi. Girilemez yerden yerlere girildi, çıkılamaz yerlere çıkıldı ve şu anda terör yuvalarının hepsi yıkıldı, kampların hepsine girildi, girmeye devam ediyor. En sonunda dün akşam Çömçe diye, sözde onların böyle girilemez diye bildikleri bir Çömçe diye bir alan var Irak'ın kuzeyinde, Zap bölgesinde. O da çok şükür girdiler. Çok külliyetli miktarda efendim silah, mühimmat, araç vesaire bulundu. E, Mehmetçiğin efendim durdurak bilmiyor. Vatan için ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışıyla çok şükür ilerliyor. Teröristle mücadele, mücadele ediyoruz. Teröristler hiçbir zaman Kürt kardeşlerimizi, P K K hiçbir zaman Kürt kardeşlerimizi temsil etmez. Efendim D A E S H hiçbir zaman Müslümanları temsil etmediği gibi. Dolayısıyla bazıları bunu çarpıtıp sanki bizim yaptığımız oradaki operasyonlar oradaki Kürt kardeşlerimize, efendim Arap kardeşlerimize yapılıyormuş gibi olayı çarpıtıyorlar. İnsanları böyle ifade ediyorlar, yanlış yönlere gönderiyorlar. Türkler ve Kürtler kardeştir diyoruz ve biz binlerce yıl beraber yaşadık. Efendim e, bu cumhuriyeti beraber kurduk, ekmeğimizi suyumuzu paylaştık. Efendim şehitliklerde beraber yatıyoruz. Bu da herkesin bilmesi lazım. Bu dostluğumuzu, kardeşliğimizi bölemezsiniz. seksen beş milyon tek yumruk, tek yürek diyoruz.